Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Livetopia para kazanma hilesini göstereceğim. Arada bir arkadaşlarım gelirse kusura bakmayın, gelmese de bir önemli değil zaten. Önemli bir şey değil. Şimdi oyunun sesini kısalım ki beni rahat duyun. Kısıyoruz. Kıstık. Şimdi birinci yöntemimizi göstereceğim. İlk önce bunu bir kızdan gördüm. Yani eğer bulamazsınız diye benim kanalımdan bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Kameraya giriyoruz. Buradan bir fotoğraf çekiyoruz. Sonra buradaki yere basıyoruz. Size otomatikman 5 elmas veriyor. Sonra ev partisine basıyoruz. Parti ver diyoruz. Buradaki yine turuncu oka basıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Karakola gidiyoruz. Yok, ilk önce bankaya gidiyoruz. Çünkü bankaya gitmemiz lazım ilk önce. Gidiyoruz. Buradan buraya giriyoruz. Bakın şuradan giriyoruz. Alt kata iniyoruz. Sağ taraftan alt kata. Sonra burada lazerleri geçmemiz lazım. Ölüyoruz. Buradan böyle geçebiliyoruz ama yani üzülmeyin geçemiyorsunuz diye öğrenirsiniz zamanla. Sonra bu tuhaf tiple konuşuyoruz. Bize karakolda bir şey olduğunu söylüyor. Sonra buradan karakola gidiyoruz. Ben bugün yaptığım için bende gözükmüyor tabii. Ama nasıl olduğunu bilebiliyorum artık. Çok çok yaptığım için. O kızdan öğrendim. 68 elmasın olduğuna bakmayın, harcadım. <laughs> Buradan karakola geliyoruz. Bu sağ tarafta, sol tarafta böyle bir yer var. Buradan giriyoruz buraya. En sonki yere gelip sola dönüyoruz ve burada bir külçe altın var. Onu alıyoruz, bize elmas veriyor. Buradan okula ışınlanacağız şimdi. Işınlanıyoruz. Geldik. Okulun içine girmeyeceğiz. Buradan gireceğiz. Arka tarafa gireceğiz. Buradan çıkacağız. Sonra buradan bu aylak öğrenciyle konuşacağız. Bize diyor ki bir şey yaptım. İşte bilmiyorum, ben okumadım. Ve geçtim. Sonra buradan giriyoruz. Burada bir kutu olacak. Şurada. Sonra bunu alacağız. Alacaksınız. Beni buldun diyecek. <clears throat> Size ve size elmas verecek. Bundan sonra da şu oyunlara giriyoruz. Bakın oyun yazıyor şurada. <clears throat> Sonra istediğiniz bir oyuna girebilirsiniz. Ben zombi krizi diyeceğim. Yok ya da palyaço istilası olsun. Hemen giriyoruz.
Çabuk girmiyor ya. Ben de onu sinir oluyorum. Bekliyoruz. Bu arada burada beklerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz abone oldukça, abonelerim yükseldikçe de ben böyle uzun videolar atmaya devam edeceğim. Tabi bu elmas kazanma hilesini gösterdikten sonra birbirleriyle arkadaş olacağız, oynayacağız. Tabi aralarda konuşmayı unutursam kusura bakmayın. Normalde kulaklıkla çekecektim de girdik. Kulaklık takılmıyor telefona. <clears throat> Bu palyaçodan kaçacağız. Buraya gelir mi bilmiyorum. Gelmiyor, daha hareket etmemiş. Yani bu tarafta. Gelmiyor. Abi. Arka tarafta sanırım. Baksanıza kaçıyor insanlar. Gel diyor. İşte gidelim mi? Ha bak şundan kaçacağız. Kaçacağız, kaçacağız. Şimdi buradan oynamaya da oynamayacaksın aslında. Çıkacağız. Tur sona erdi diyecek bize sadece. Sonra vatandaş yenilgi diyecek. Buradaki yine turuncu şeye basacağız. Bu turuncu şeyden size gelirse paralı, elmaslı alabilirsiniz yani. Bunda bir şey yok. Hiçbir şey demiyor. Bilgilerinizi de vermiyorsunuz. Yani güzel bir oyun. <clears throat> Güzel elmas kazanma hileleri var. Tabii çok bulunanlardan değil. Sonra yukarıda sağ tarafta, yukarı sağ tarafta AVM var. AVM'den para hazinesine giriyoruz. Burada bir reklam izleme, 2 elmas veriyor bize reklam izleyince. Burada da 5 elmas. Bakın ben izledim bugün. Ürün tükendi diyor. Buradan tabii istediğiniz şeyi de alın ama bence harcamayın. Çok güzel şeyler olabiliyor ama bazen harcamak da zararlı. Biz bu oyunu 3-4 kez yaptık. Elmas kazanma hileleri bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.